Evet, merhabalar arkadaşlar. KUBA Race yüz yirmi beşimize kavuştuk. En sonunda geldi. Kırmızı rengini seçtik. Bayiden çıkardık. Bugün siftah olsun diye böyle bir minik bir tepe tırmanışı yaptık. Gönen manzarası var. Motorumuz Kuba Black Cat'in karbüratörsüz versiyonu denebilir, e, açıkçası. Enjeksiyonlu yüz yirmi beş C C hacminde bir motoru var. Tabi daha şu anda rodaj aşamasında olduğundan dolayı çok sıkıştırmıyoruz. Ee, ancak, e, çekişi güzel, seri görünüyor. Tabi bir K T M performansı beklenemez yüz yirmi beşlik Çin malı bir motosiklet neticede. Ama yeni başlayanlar için, e, gayet güzel, yeterli bir makine. E, ayağınız en azından yere değiyor. bir yetmiş, bir yetmiş beş, bir altmış beş civarı boyu olanlar için ideal. E, alışana kadar bir geçiş motosikleti olarak kullanılabilir. Şimdi, e, bakıyoruz. Çift disk fren var. Frenler C B S'li. E, marşı çabuk alıyor, güzel. Isındığı zaman çalışmıyor diye e, şey yapan arkadaşlar olmuş ama ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. Her türlü çalışıyor. Malzeme kalitesi çok yüksek değil. E, bu grenajlarda tabii tam oturmayan yerler var. E, şöyle örnek vermem gerekirse, yani şuraları ne yaparlarsa yapsınlar <laughs> oturtamıyorlar gibi görünüyor. E, bakalım, e, bir de sesini dinleteyim size arkadaşlar. Şu şekilde açıyoruz. Gönen manzarası eşliğinde. E, önce bir boşa alalım motorumuzu. Neyse, debriyajda çalıştıralım. Şu şekilde.